Evet arkadaşlar, şimdi ise e, şuradan müşteriyi seçtiğinde bu müşteriye ait şurada bilgiler görünsün diye istiyorum. Yani bütün müşteri hareketleri değil, e, bütün müşteri hareketleri değil, e, yani diğer şeyler de olsun istiyorum. Öncelikle bir satış yapalım. Hani onu bir örneklemesini e, yapalım. Ondan sonra şey yapalım. Şuradan bir satış ekle diyelim. E, şuradan sebze seçelim. Domates de diyelim. üç tane diyelim. E, personel yine Enis Alperen olsun. Buradan Faruk Albatu üzerine bir satış yapalım. Kapatalım. Bir tane daha satış gerçekleştirelim. Buradan da peynirler diyelim. üç adet olsun. Dil peyniri satsın. Yine Enis Alperen'de de olur. Bu sefer de Alperen Albatu'ya bunu satalım. Güzel. Şimdi satış miktarlarına gelelim. Şuradan dil peyniri. Alperen Albatu var. Şuradan Alperen Albatu'yu bir seçelim. Dil peyniri ne dediğimde gördüğünüz gibi Ömer Albatu da geliyor. Ömer Albatu'nun gelmemesi gerekiyor. Şimdi bunu düzelteceğiz. Yani bununla alakalı bir sorgu yazacağız. Öncelikle backend tarafıma gidiyorum. Şuradan Data Access Layer'ın içerisine satışa gidiyorum. Öncelikle şunu alsam aslında hiç fena olmaz. Ve bir de e, müşteri by müşteri ve ürün I D diyelim. Virgül ürün I D. Alt Enter'a basıyorum. Ve yine aynısını şöyle şu isimde alayım. Şunlara ihtiyacım yok. Dönüş değerini de int verip count diyelim. Bunu da implement edelim. <coughs> Tamam. Ee, öncelikle şunu alalım. Bir count halledelim. Şimdi müşteri I D eşittir müşteri I D ise ve ve Ha, pardon. E, M nokta M nokta ürün I D ürün nokta I D eşittir ürün I D ise ve silinme durumuysa bize bunun count değerini, değerini versin. Yine şunu alayım. Şöyle. Bu sefer count'unu değil, listini alacağım. Parametrelerim aynıydı. Şu count'u kaldırıyorum. Ee, nokta tag nokta to list diyelim. Tamam. Şimdi şu property'leri yine alayım. Şöyle bir not defteri açıp ikisini beraber yan yana koyalım. Kopyaladım. Şimdi iş katmanına geliyorum. Buradan ee, satış manager'a interface'ine gidip şu bilgileri ekleyeyim. Pardon, e, yanlış aldım. <coughs> Şöyle. Sonra satış manager'dan bunun implementasyonlarını gerçekleştirelim. Şuradan return satış dal müşteri ve ürün I D müşteri I D virgül ürün I D virgül scap virgül tag. <coughs> Sonra da şuradan müşteri count'un değerini verelim. Müşteri ve ürün count'un. Satış dal müşteri ve ürün count müşteri I D virgül ürün I D. Tamam. Şu prototipleri alıyorum şimdi de. A P I katmanıma gidiyorum. Şöyle küme parantezlerini koyalım. Erişim belirteçlerini de public yapalım.
Return satış servis müşteri ve ürün I D, müşteri I D virgül ürün I D virgül scap virgül tek virgül. Buraya da bir return diyelim. Satış servis virgül nokta nokta e, müşteri ve ürün count, müşteri I D, ürün I D. Bunu da yaptıktan sonra H T T P get aspect'ini koyalım. Buraya ürün ve müşteri I D diyelim. I D slash müşteri I D slash ürün I D slash virgül şey, e, slash. Tamam. Şurada bir hata var gibi sanki. Aslında bir hata yok. Tamam. Doğru. <coughs> Bir satış kontrolü kapatıp tekrar açalım bakalım. Evet, tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Az önce herhalde e, hatırlamada bir sıkıntı oldu Visual Studio'nun. Hemen frontend tarafına gidiyorum. Şimdi arkadaşlar buradan e, controller'ımızı da oluşturduğumuza göre artık e, view katmanımıza gidip bu ilgili e, interface'leri ve implementasyonları gerçekleştirelim. E, hemen geliyorum frontend tarafındaki iş katmanına. Ardından buradan satış manager'ın içerisine giriyorum. Şuradaki satış servise bunları ekliyorum. Şuraya ekleyeyim. Tamam. Implementa T diyorum.
Şunu alsam şu biraz daha yakın gibi. İlk de şuradaki listemi doldurayım. Burada müşteri ve ürün I D, müşteri ve ürün I D, müşteri I D ilki artı, pardon, slash artı ürün I D. Bunu yine kopyalıyorum. Bu seferki ürün ve müşteri I D'yi sadece göndereceğiz. Şunları uçuralım. Müşteri ve ürün count. Dönüş değeri de integer. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şurada bunları yazdıktan sonra şurada e, view katmanıma gidip Blazor tarafına e, müşteri pardon e, satış istatistikleri hareketleri, satış hareketleri, ürün sarış har satış hareketleri view. Şimdi burada arkadaşlar bir tane daha bir property oluşturalım. Pardon. Ve buna da müşteri I D diyelim. Ve if müşteri I D eşit değilse sıfıra bu listelemeyi gerçekleştirsin. Şimdi arkadaşlar müşteri I D sıfırsa ve değilse diye iki tane seçenek oluşturalım. Müşteri ve ürün I D diyelim. Virgül müşteri I D, ürün I D. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Şu parametreyi müşteri I D'ye de götürelim. Ve normal şurada ürün satış hareketleri tarafında, pardon, e, satış istatistikleri tarafında Şimdi dostlar, şuradan ürün satış hareketlerini yaptık. Müşteri gönderilen müşteri I D'si sıfır değilse buradan listeletme yaptık. Eğer farklıysa da buradan yaptık. Şimdi satış istatistiklerine geliyorum. Şimdi mesela ürüne göre listele dediğinde biz buradan müşteri I D pardon şuradan bir de şöyle şey de ekleyelim arkadaşlar. Bir property de ekleyelim. Müşteri I D diyelim. Ve şuradan da bir bind value, şuradan da int diyelim, bakalım bir bozukluğa neden olacak mı? Ee, şuraya bir pardon, burası zaten müşteri şeyi olmayacak arkadaşlar. Burası üründü zaten. String. Şuradaki bind value'ya bunu vereceğiz. Pardon, zaten almışım, kopyalamışım. Şuradaki dönüş değerinde e, t value'sunda int diyelim. Tamam. Bir çalıştırıp kontrol edelim arkadaşlar. Ee, müşteri aramada bir sıkıntı olacak mı diye şöyle müşteriye göre listele değil de load data'dan bakalım. Load data'da bize gelen veri nedir? Onu bir hem görmüş oluruz. Etkilemiyorsa eğer e, bizim için bir sıkıntı olmayacak demektir. Satışlara geliyorum. Müşteriden arama yapacaktık. Alperen.
Şu şeyi de bir kaldırmak istiyorum arkadaşlar. Bir arama çalışmıyor gibi sanki. Şuraya şey yapalım. Şuradan bir Yakup diyelim. Müşteri list. Ha, satış istatistiklerine koymuşum. E, pardon arkadaşlar. Şuradan satış istatistiklerinden arama yaptıralım. Tamam. Bakalım. Güzel. Bir şeyi etkilemiyor arkadaşlar. Continue diyebiliriz. Tamam. Ee, şimdi şuradan arkadaşlar e, şuraya e, template'in içerisine girip if müşteri I D sıfır değilse şuraya müşteri I D'ye müşteri I D'yi verelim. Değilse zaten normal müşteri I D'yi sıfır göndersin. Bir isterseniz kontrol edelim. Ee, şimdi arkadaşlar e, kontrol etmeden önce şöyle bir e, şey yapmak istiyorum. Örnek veriyorum, ürün seçildiyse müşteriye göre heh. Müşteri I D'yi burada sıfır verelim ki müşteri I D içinde varsa da boş olsun, yani sıfır olsun değeri. Ürüne göre listelediğinde de öyle olsun. Şimdi bir daha kontrol edelim bakalım. Çalıştırabiliriz artık.
Tekrar satışlara gidiyorum. Ardından satış miktarlarına. Şuradan Alperen Albatu diyelim. Alperen Albatu bir tane aldı. Bakalım. Alperen Albatu'nun ürünleri gözüküyor. Güzel. <coughs> Az önce e, müşteri seçtiğimde altta e, diğer personellerin aldığı ürünler de görünüyordu. Şöyle bir kapatalım. Şu listeleme boş geliyor arkadaşlar. Bunu kapattıktan sonra benim şöyle bir şey yapmam lazım. Yani e, şuraya bir breakpoint koy- koyalım tekrar. Şuradan bir Alperen Albatu'yu seçelim. Şuradan bir kapat dediğimde normal güncel listeleme yapacağım. Yani ana listelemesini getirteceğim. O yüzden şuradan şu ilk listelemeyi alayım. Bu arada bu satışın kontu var mı acaba? Onu da merak ettim. Hmm. Kont, kont. Tamam. Yokmuş sanırım. Şuradaki sayfalamada var mı? Burada da bir sayfalama yok. Ee, sanırım burada da sayfalama yapmamışım arkadaşlar. Normalde burada sayfalama da olması lazım. Ee, şöyle yapalım. Neyse, bunu şimdilik geçsin arkadaşlar. Bir çalıştırıp bakalım. Şurayı düzelteceğiz arkadaşlar. Burada bir sıkıntı var. Yani eksik yapmışım. Burada bir sayfalama yapmamışım. <coughs> Şu dil peyniri ürününden, pardon.
Bir daha check etmek istiyorum. Dil peynirinden kaç tane ürün satılmış? Tamam. Peki şeyi seçtiğimde Alperen, burada Ömer Albatu ve Alperen Albatu almış. Bir daha check edelim şöyle. Burada ne gözü görünecek bakalım. Tamam, güzel. Şimdi listeleme boşsa bir listeleme daha yapacak. O da şu. Pardon. Ee, satış list eşittir await satış istatistikleri servis paging sıfır virgül page size olarak versin. Yani orijinal liste geri gelsin kapandığında. Bunu her boş, yani oradaki boş gelen filtreleme sonucunda yapsın diye diğerlerine de koyuyorum. Şimdi bir daha bakalım. Listemiz güncellenecek mi? Mesela Alperen Albatu'yu seçtim. Aldığı bir tane ürün var. Bu arada arkadaşlar bu toplam da şu Alperen'in aldığı ürünün toplamı değil. Yani burada verdiği bilgi, bunları da bir güncellemek lazım sorgularını. Bayağı bir yapacağımız iş var bu şekilde. Kapatıyorum şöyle. Listem güncellenmedi. Şuradan bir daha şuraya bir else koyalım. Alperen Albatu'yu geldi. Seçti. Kapattı. Ha pardon, satış hareketlerine bakıyorum. Hep karıştırıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tamam, şuradan bir continue diyelim. Alperen Albatu'yu seçsin. Kapat dediğimde güzel girdi. Gördüğünüz gibi liste geri geldi. Alperen Albatu'yu seçtim. Kapattım. Geri orijinal listesi geldi. Şimdi arkadaşlar ben burada müşteriye göre listeleme yaptım ya. Ee, Alperen Albatu'ya. Aslında bana burada toplam verdiği fiyat bütün dil peynirinin e, toplamında satışında elde edilen fiyat mı acaba? Bir daha şöyle bir bakayım. Ha, doğru, ben onu yazmıştım zaten. Ee, tamam. Tamam arkadaşlar, ona gerek kalmadı. Yapmıştım onu zaten. Ee, mesela Ömer Albatu'yu getirelim. iki yüz kırk beş bin. Alperen Albatu'nunki güzel. Tamam, yapmışım arkadaşlar. Ee, bir an kafam karıştı. Tamamdır. Ee, personel için yapmama gerek var mı? Bilemedim. Ee, bunu da isterseniz bir sonraki ders yapalım. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle.